Diyarbakır'da evlat nöbetindeki ailelerin Halkların Demokratik Partisi İl Başkanlığı binası önündeki evlat nöbeti sekiz yüz yirmi yedinci gününde kararlılıkla devam ediyor.
P K K'ya satıyor. H D P'yi istemiyoruz. Buradan anayasa
Çocuklarının dağa kaçırılmasından Halkların Demokratik Partisi'ni sorumlu tutan ailelerin üç Eylül iki bin on dokuzda başlattığı oturma eylemi sekiz yüz yirmi yedinci gününde de sürüyor.
Haklı olan davamızdayız. Biz mücadele edeceğiz.
dört yıldır evlat hasreti çeken annelerden Bayram Elham'ın annesi Ayten Elham gece gündüz nöbette olduklarını kaydederek dağda tek bir evlat kalmayana kadar mücadele edeceklerini kaydetti.
Bütün anne ve babalar biz burada acı çekiyoruz. Biz üç yıldır burada haklı olan davamızdayız. Biz mücadele edeceğiz. Bizim evlatlarımızdan ne istediler? Bizim ciğerimizden ne istediler? Bizim yavrularımızdan ne istediler? Biz onlardan hiçbir şey istemiyoruz. Bakın onlar korkup kaçtı. Kepenkleri kapatıp ka- kaçtılar. Biz sadece evlatlarımızı istiyoruz. Biz kuzularımızı istiyoruz. Dağlarda, taşlarda kuşlara, kurtlara yem olmasınlar. Bakın her iki ayda bir, üç ayda bir bizim yüreğimizi yakıyorlar. Öldü diyorlar. Fotoğraflarını yayınlıyorlar. Ben öldüğüne inanmıyorum. Çocuklarımız inşallah hepsi yaşıyordur. Belki kaçmak istemişlerdir. Onlar mağaralarda e, hapsetmişler. Çocuklarımızı istiyoruz. Versinler. Biz onlardan hiçbir şey istemiyoruz. Bakın anne ve babalar biz burada yılmayacağız. Yüz yılda geçse, bin yılda geçse biz evlatlarımızı alacağız. Bakın ben engelli çocuğumu evde bırakıp geliyorum. Ne hakları var? Benim evladımı versinler. Getirsinler. Bütün anne ve babalar dağda tek bir evlat kalana kadar mücadele edeceğiz. Sanmasınlar ki bir gün iki gün oturup kalkacağız. Hayır, kalkmayacağız. Devam edeceğiz. Evlatlarımızı alacağız.